Şimdi Kıtmir buraya gelirken arkadaşımız bana bir şey okudu. Bir rüya göndermişler. Şimdiye kadar belki bir iki yüz üç yüz tane rüya geldi. Hilaf olmasın, bunların yüzünde o var. O varsa her şey var. Ve bu defa da aradaki muhaberede, konuşmada bundan sonra artık o var deniyor. Onun günleri geliyor deniyor. Evet, hali hazırda durumumuz bir emekleme sayılsa da, hasımlar çok insafsız üzerimize gelseler de, fakat samimane, halisane çıkılan bu yolda inşallah Cenab-ı Hak sizlerin eli boş geriye dönmenize fırsat vermeyecek. Evet, sizi, gönüllerinizi şad edecek. Onun sayesinde bir kere daha içinde yaşadığınız bu dünyayı, bu çağı mamur edecek inşallah. Ancak dünya onunla mamur olacak. İnsanlık kendi manasını onunla bir kere daha anlayacak. Çağımızın çok çabuk muvasele ve muhabere imkanları sayesinde inşallah meseleyi bütün insanlığa duyurma eski çağlara nispeten daha kolay olacak. Bu da sizin için Cenab-ı Hakk'ın sunduğu bir fırsat, bir imkan. İnşallah hiç bozulmadan, çürümeden, dağılmadan, dünyaya meyletmeden, dünya adına beklentilere girmeden, dünya adına beklentiye girmeyi çöplüğe koşuyor gibi telakki ederek, sadece ve sadece bütün benliğinizle ona yönelerek bu çağın mamur olmasını istemek.